Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eggwars yapıyoruz. Tabii ki de eggwars bizim favori, favorimiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Takım seçelim öncelikle. Hmm, kırmızı mı mavi mi? Kırmızı olalım. Ya da mavi daha fazla. Neyse arkadaşlar, umarım kazanırız. Nerede demir? Demir şurada. Demiri bana bırak. Senin lanet damaçalı. Demire gitmem lazım arkadaşlar. Hop. Direkt cuk diye oturduk üstüne. Uhu. Tak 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 geliyor arkadaşlar. Çarkları biraz arttıralım. Neredeydi? Video setting'te miydi? Evet. yirmi çank fazla olur. Videodayım çünkü. Hah, yandakini görebiliyoruz. Biraz daha arttıralım. Fakir gibi kalırsak diye. Şöyle yine <laughs> görüyoruz, aynı görüyoruz. Adamın kitine bak, helal olsun lan. Direkt kapattı yumurtayı. Geçen sefer gibi hata yapmayacağım arkadaşlar. üç, dört, beş. Altın açık mı ya? Bakalım bir. Yumurtamızı zaten obsidyenle koruduk. Yumurta, aa, diamond açık. Helal olsun. Altın alalım. Diamond alalım. Altın alalım. Diamond alalım. Galiba diamond kılıca terfi edeceğiz arkadaşlar. Kaç saniyede bir çıkıyor? Sekiz buçuk saniye. Helal olsun. Büyük ihtimalle direkt diamond kılıca vuracağız kafayı. Kardeş videodayım ne olur. Arkadaşlar bu sefer bir el atacağım. Video uzadıkça atması da zorluyor. Hacı videodayım diyor. Elmas diyor. Vuruyor kırbacı da vuruyor ya. Abi niye direkt ortaya yol yaptınız? Adam gelse ne içeceğiz biz? üç, dört, beş, altı. Şunu at. Şöyle çek abicim zırhı. Yemek ver. Şöyle bir on tane ver en az. Şöyle bir yiyelim, bayağı acıktık arkadaşlar.
Şuradan demiri alıp kaçalım. Yukarı çıkalım biraz. Altın kaçıralım. Of, feci aldım adamdan önce. Şöyle gidelim. Kılıca koyalım abicim. Bir yapalım. Şunu atalım. Şöyle yiyecekten. Lan koy. Şöyle koy. Blok al abicim biraz daha. Kim kime vuruyor lan? Adam mı kestiniz? Helal olsun. Abi biri birine vuruyor. Şap şaplıyorsunuz mu oğlum birbirinizi? Gapple'ımı yedim abicim. Bastım. Ver, verdim gazı. <laughs> Konuşamadım bile. A iki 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 iki. Kestim lan. İki vuruşta kestim adamı, helal olsun. Abi on dört tane aldım. Adamlar büyük ihtimalle Diamond'ı gidip hızlandırdı. Sarı takımın şey kırıldı lan. Ama bizim adam da yol yapıyor onlara. Şöyle yapalım. Bir yapalım. Gel lan. Bir tane adam bulup bunu vereceğim. Fakire sadaka dağıtacağım. Şşt, herif al. Abi düşüyordum. Şey yapayım. O kaşındı. <laughs> Ağzım maalesef arkadaşlar, o yüzden durdum. Sonra niye durdun? Allah belanı şap şaplayacağız seni demeyin. Oha altına bak. Oha diamond'a bak. Şöyle yapalım, görelim stoklarımızı. Altın. Bir altmış dörtlük altından. Bir altmış dörtlük yapıl alacağım. <laughs> Neyse. Demir zırh için şuradan biraz daha şey. Şöyle gidelim. Acaba demir zırh mı çeksek? Aa, ben base'e direkt gideceğim. Demir zırhla bekleyeceğim. Şöyle yapalım. Şöyle. Yes. Demir zırh. Okey.
Of, adam var, atar bizi o. Yukarı çıkalım bakalım, Diamond'ı hızlandırmış mı bunlar? Vay. İki seviye yapmışsınız. beş saniyede bir falan veriyordur. Altın aldık biraz. Abi şimdi şu kırılması çok kolay. Bizim takımı düşünerek iki tane obsidyen. Abi acayip bir şey sesi geliyor şu anda. Şöyle yap. Nereden? Her yerden şey lan zaten bu. Şöyle yapalım. Şunu kır. Koy obsidyeni. Koy şunu da. Biraz daha alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abi altı tane alabildim sadece. Abi ne oluyor? Oradan atlıyorsunuz diye mi ses çıkıyor? Her seferinde panikliyorum adam geldi diye ya. Allah'ım çok komik bir şey ya. Şuraya da. Abi bug olup yine düşüyordum. Geçen sefer bölümde o yüzden düştüm. Şöyle koy. Tamamdır babacım. Şimdi yukarı çıkalım. Biraz arkadaşlar base takılıyorum ama emin olun bir nedeni var. Abi bug oluyor yine. Beni atıyor geriye. Onları ben almak zorundaydım. Ah, ah. Şimdi kazmamız da var abi. Tek şuradan diamond kazmayı çekebiliyor muyuz? Oha yirmi şey lan. iki yaptık. Direkt şuradan bloğu al abicim. Abi kazma yaptım. Sonra şunu at. Şunu üç yap. Şunları şeyine gidip sömürsem mi? Oo, kırmızı şeyli var, sarılı var lan. Yay da alacağız abicim. sekiz tane istiyor. What the hell? üç tane gerekiyor. Olamaz. Abi sömürüyorsunuz burayı zaten. İnşallah bug olup da düşmeyi söverim yoksa oyuna. Çok korkuyorum lan düşeceğim diye. Abicim yalnız on beş diye gerek de on beş lirayı bana ver, ben yani set dizerim lan bildiğin.
Of mis gibi de yol yaptım. O Allah dur. Kır şunu. Şöyle yapalım. Abi çok kişiler ya. Gizlice bir çılgınlık mı yapsam? Bunların yayı da vardır bak hissediyorum. Hala beni fark etmedi salaklar. Şöyle yapalım. Şu arkadan dolanacağız abiciğim. Şöyle. Abi fark edin artık, ben sıkıldım ya. Fark etmiyorlar. Abi bil... Aha fark etti galiba. Yok adamlar bence beni fark etti ama direkt set alıp şey yapmaya çalışıyor. Bakayım benim setim var değil mi lan? Korktum bir yana anasını satayım. Blok bitti. Sana bitmedi ama bana göre bitti. Abi bug oluyor, düşüyordum. <gasps> Son anda. Abi şuraya şöyle yap. Şuradan demiri yığıl abicim. Lan ben yumurtayı kapattım. Siz hala yumurtayı kapatmadınız ya. Yumurtacı gençliksiniz bir daha üstü ya. Altı üstü. Beş seviye. Oh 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 gel. Gel dayı gel. Oh. Oh ne güzel geliyor. Oh. Gel dayı gel. Oh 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 oh. Geliyor maşallah. Şöyle yap abicim bloğu. Ver bloğu abicim. Lan şu köylü sesinden bıktım anasını satayım ya. Şöyle yapalım da yandan niye vurmasınlar. Yiyin korkuyorum öleceğim diye. Çünkü ilk demir seti biz dizdik. Aa adam var. Adam var. Aa kaçıyor adam salaklar. Abi attım bir tanesi.
Adam gelince şuradan atacağım arkadaşlar. Lan tepeye çıkma, hayır. Aa bu, bunu attım, bu da salak. İyi oksijen veriyorsunuz lan bana. Aha adam kaçıyor beyler, gördünüz mü? Arkaya doğru kaçtı adam. Oğlum bunlar savunmuyor ki la köyünü. Ben keserim bunların hepsini. Yine bloğum bitti benim. Benim bunları yol yapmama gerek kalmadı ki. Bunlar bana yol yaptı bildiğin. Hayır. Duygusuz penevenk. Aa kır. Kır bana ne kardeşim, kır ya. Abi vuramazsın ki sen. Abi. Hayır lan. Salak vurmayı bilmiyor. Abi kesin bu yandan mandan yol yapacak ha, ciddi söylüyorum. As abi kırmızı da bunlara geliyor. Kırmızı set dizmiş mi? Abi. <laughs> Kazdığımız kuyuya düşeceğiz lan bildiğin. As adam geri çekil diyor, destur diyor. Kaçın beyler kaçın. Abi yarım saatte yol dizdik, adamlar kırmızılar tek yoldan geldi lan. Oha. Power iki mi aldın lan penevenk? Oruçluyum bir de küfür de etmek istemiyorum. Penevenk diyeceğim bundan sonra. Duygusuz penevenk. Aa ben kaçacağım. Adam geliyor. Oha iki versus bir duygusuz penevenkler. Penevenklik lan bu. Abi shift bas. Abi.
Abi. Çok pis. Lan bildiğin adam var. Çok pis yumurta gitti. Şu anda beni arıyorlar. Sırf benim <laughs> yüzümden elendi takım. Benim yüzümden takım elendi lan. Şöyle aşağıda ananı atlayamıyorum. Şuradaki diyaları alırsam rahatım. Abi bu seviyede Enchli Apple var mıydı? Apple pardon. Biri beni okla vurmaya çalıştı. Abi takımı el ettirdin lan. <laughs> Lan bildiğim buraya üst kurdum anasını satayım ya. Abi bunlar tek bir suyla çıkar lan buraya. Suyu keseceğim anasını satayım. Hayır. Dur. Dur kesmeyeceğim, vazgeç. Gapple alacağım lan. Gapple ver kardeşim. Enchli Gapple ver. otuz iki mi anasını satayım? Çüş ya. Tamam otuz tane Gapple yapacağım en az. Bu video uzun olacak arkadaşlar ama Gapple'ı başarabilirim. Şuraya kapansın ne güzel olurdu. Hadi biraz daha, biraz daha. Hadi abicim biraz daha ver. Oha. Aha ver. Hayır. Kendi yolumu kapattım salak gibi.
Ananızı avradınızı penevenkler. Hayır. Kesmeyin beni. Atlıyorum lan. <laughs> Suda vuramıyorlar. Ok git buradan. Oha, ok yanıma git. Ananı. Bana ne ya? Abi öldüm ya. Of. Abi bug'a girdi oyun. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kapanmadı video.